Bu cümle olur mu ya, insanlar hırsız diyorsun.
Hocam bir dakika. Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bunun adı Ahmet Çakar'ın burada konuşurken ağzını lafa tıkama operasyonudur.
Hocam 20 dakikadır sen konuşuyorsun ya.
Ben konuşacağım tabii.
Ne demek ben konuşacağım hocam ya?
Hocam daha ne konuşacaksın? Biz konuşmayacak mıyız? Biz tuzluk muyuz burada yani?
Hocam ne demek ben? Bir dakika Sinan abi.
Biz de sana soru soralım.
Nasıl ben konuşacağım ya?
Olur mu öyle şey?
Hocam ne demek sen konuşacaksın? Sen Galatasaray'ı suçla.
Ahmet Çakar'ın ifade özgürlüğü var.
Bir dakika Rasim. Sen Fenerbahçe'yi suçla. Sen onu suçla, bunu suçla. Kimsenin yanına gidemeyelim. Bir dakika Rasim.
Başsavcı Ahmet Çakar.
Konuşmayalım etmeyelim.
Vallahi bitti mi? Bitti mi? Hemen bitmedi.
Sen hocam bir dakika.
Ertem de
Sen aldığın
Daha bitmedi ki ama.
haklı, Ertem de haklı.
bir dakika Rasim.
Hocam, hocam.
Pardon.
Hocam sen aldığın belgelerle, bilgilerle konuşuyorsun sana gelenlerle. Bırak biz olayın muhatabı.
İş bitti mi?
Sayın Dursun Özbek konuşmuş.
Bravo Ertem.
Açıklamasını
Galatasaray
Bitmedi ki daha.
dinleyelim.
konuşmuş.
Bitmedi ki daha.
Var mı açıklaması?
Hocam bitmesin bitmesin.
Bitmedi ki.
Ben şu açıklamayı vereyim. Ben senin yorumuna karışıyor muyum?
Türkiye şu anda beni burada sebebi nedir bilemeyeceğim şekilde konuşmam engelleniyor.
Ne Türkiye'si hocam? He? He? Ne hocam sebebi?
Nasıl engelleniyor ya seni ya?
Ya bırak hocam Allah aşkına, sen yıllardır konuş konuş konuş.
Ya bir saattir konuşuyorsun ya. Daha ne söyleyeceksin?
20 dakikadır sen konuşuyorsun hocam.
Hocam
Bitmedi ki daha.
Hocam ister bitsin ister bitmesin.
daha ne söyleyeceksin? Söyledin.
Bir Dursun Özbek'i bir dinleyelim diyorum
Dinleyelim adam bakalım.
Ya ne bir daha söyle bakayım.
Sayın Başkanım. Bak Sayın Başkan Dursun Özbek'i bir dinleyelim.
Bir daha söyle, bir daha. Hayır, öncesini söyle.
İster bitsin ister bitmesin diyorum hocam.
Dur hocam ya, ama gerilim yaratmayın.
Tamam. Güzel.
Allah Allah.
Tamam.
Hocam bir dinleyelim ya bakalım.
Allah Allah.
Bitmedi benim daha. Benim konuşmam bitmeden Dursun Özbek'in konuşmasını koyamazsınız.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim. Ben bak senden rica ediyorum.
Ya hocam üstüne konuş ya. Biz üstüne konuş.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim. Yayından önce başka olup burada başka olmayalım.
Hani gerilmeyecekti?
Ben yayından önce bir şey yapmadım.
Senden rica ediyorum bak.
Gerilim.
Hocam senden, hocam bak senden rica
Ha öyle mi oldu?
Hani
ediyorum.
Ya baba birbirinizi
Bak
gerilmeyecektik biz
niye
beni
sene?
geriyoruz?
hocam ben senden rica ediyorum.
Birbirinizi niye geriyorsunuz ya?
Yok ama hocam sen beni buradan moderatör olarak sinek
Beyler.
Ateşe atıyorsun
ikiliye
Bir
biraz Ertem hocam.
çıkartıyorsun. Bir dakika hocam ama hocam bir sen.
dakika müsaade. Ama sen konuş, ben susayım.
Hocam ama ben sen bak sana sus demedim ki.
Tamam konuşsun hocam, bitirsin Ertem.
Ben dedim ki Dursun Başkan konuşsun.
Hocam, hocam.
Önce ben ortaya koyayım.
Sonra
Dursun Özbek yanlış eder.
ha.
Ya sen de kanun ve nizamları, savcılık soruşturmalarını bilmediğiniz için olaya yanlış yerden giriyorsunuz.
Ben bilirim hocam, ben iyi bilirim.
Şu sorunun cevabını veremez Türkiye. Kardeşim bu işler patladıktan sonra Young Boys gibi tarihi bir maç öncesi, maçın başlamasında 10 dakika kala bile bir Galatasaraylı taraftar Passolig'ten meşru fiyatla meşru biletini alırken daha önceki birçok maçta bir saniyede biletlerin kapanmış olması Yusuf Yusuf korkunun, olayın vahametini gösterir. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Ama yanlış biliyorsun işte.
Devam ediyorum.
Sen işte anlatırsın, dur bitirsin, sen söylersin Ertem ne olduğunu.
Dursun Özbek. Ya müsaade edin. Dursun Özbek ne yaptılar biliyor musun bu iş patladıktan sonra? Aman dediler biz bu işe girmiyoruz. O millet rahat rahat biletini buldu. Sonra bir değişiklik daha yaptılar. Eskiden kulübe devredilen biletler şimdi kombine alan adamın gösterdiği 3 isme devredilebiliyor. Bunlar hepsi Yusuf Yusuf korkunun, tehlikenin yapılabilecek ve yapılmış olduğu iddia edilen illegalitenin toparlanma kisvesidir. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Dursun Özbek çok yanlış bir şey yaptı. İlk açıklaması şuydu. Galatasaray resmi açıklaması. Olaylar çok vahim. Peki güzel. İddialar pardon. İddialar çok sıkıntılı, güzel. Biz bağımsız denetleme şirketiyle anlaşacağız. Bunun adı vatandaşı kandırmadır. Bir, bağımsız denetleme şirketi kimsenin hesap hareketlerini inceleyemez. Ancak MASAK inceler. Bağımsız denetleme şirketi hiç kimsenin HTT kayıtları ve çanak kayıtları, kimlerle görüştüğünü, kaç saniye görüştüğünü, hangi tarihte inceleyemez. Bağımsız Denetleme Kurulu oradaki bir profesyonele veya bir şoföre veya bir bahçıvana gel kardeşim anlat bakalım diyemez. Bağımsız Denetleme Kurulu önüne defterleri koyarsın. Bu bile olayı kapatma operasyonudur. Ben bunları yemem. Ha diyeceksin ki belge. Kardeşim yıllar önce birisi birisini vurdu da rüşvetin belgesi mi olur? P ile başlayan bir küfürlü bir ifade. Türk Selim Edes.
Selim Edes, Selim Edes.
30 yıl önceki olayı bahsediyorum. Şimdi şu var.
Engin Civan olayı.
Tabii ki belge koyamıyorsun. Bu belgeler ortaya Türkiye'de hukuk şu iş, şöyle işler. Birisi suç duyurusunda bulunur. Savcı alır suç duyurusuna bakar. Diyor ki suçlu Galatasaray'da kara borsa bilet yolsuzluğu var. Adı geçenler şunlar şunlar şunlar. İşleyiş bundan sonra nasıl olur biliyor musun? Adamları ifadeye çağırır, masaya yazar, masak belgeyi getirir. Ben insanların para hesap hareketlerini ele geçiremem. Legal olarak. İllegal geçirirsem suçlu olurum. İnsanlar Sinan'la Ertem son bir sene içinde hangi tarihlerde kaçar dakika konuştu?
Hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Bunu elime geçiremem. Bunu ancak savcılık geçirir.
Koskocaman bir kulüp. Hocam koskocaman bir kulüp başkanı.
Evet.
Kulüp 15 milyon 20 milyon euro veren bir kulüp başkanı. Yani bu işlerin içinde falan olabilir mi böyle bir şeyleri? Ha, yöneticilerle veya profesyonelle.
Peki ben sana sorayım. Sence çok büyük bir kulüp başkanı kendi alacağı için kulübe haciz yollar mı?
Olabilir mi? Ha. Olabilir mi? Hocam o eski bir olay. O farklı bir konu.
Ne demek eski olay?
O yönetimde yoktu, yollamış.
Ne demek eski olay?
O konumuzun dışında.
Ne?
Ben ondan bahsetmiyorum.
Ne?
Yollayabilir. Burada herkes yollamıştır. Çok olmuştur.
Üçüncü soruyu soruyorum. Üçüncü soru.
Ben burada kimsenin avukatı değilim.
Birileri dese ki,
Ben sadece burada bak sen ben ortaya sadece diyorum ki bu kadar basit değil. Bir kulübün başkanı ve çok zengin bir adam kalkacak. Yok şoförüymüş, yok birkaç tane profesyonel yöneticilerle bunlarla beraber bu bilet kara borsa işine girecek.
Onlar uydurma canım. Onlar uydurma.
Yani böyle bir şey aklınız alabiliyor mu arkadaşlar?
Yok.
Kendinizi koyun ya bir kulüp
İç savaş, iç
peki
başkanı ya.
savaş
kendimizi koyalım.
Hocam bir okuyalım ondan sonra lütfen bak.
istiyor.
Bak ondan sonra daha net gideceksin.
Evet tamam. Hocam bir dakika.
Hocam ama sen her şeyi söyledin ki zaten.
Hazır mı?
Hocam bir
Hazır mı?
Gözünü seveyim.
dinleyelim, dinleyelim.
Hazır mı?
Bak ben
Ver abi.
Hazır.
Tamam işte böyle
tarafsızım bu konuda.
Yani
olur. Niye geriliyorsunuz anlamadım. Ahmet Hoca bitirdi.
Ver abicim.
Şimdi buyur koy abi.
Ayrıca de pardon.
Abdülkerim abi zaten okuyacağım şimdi siz.
Hayır.
Ertem dedi ki program öncesi farklı konuşuyorsun. Programda farklı.
Hayır hocam dedim ki.
Ben senin program öncesinde konuştuğunu anlatayım burada.
Anlat hocam. Namusun şerefin varsa anlat.
Ya bırakın
Yapmayın ya,
Ama program biter.
abicim.
yapmayın. Bir reklama gidin, bir
Namusun şerefin
Ya
reklama gidin,
varsa anlat.
abicim.
reklama.
Bir dakika bir dakika Sinan abi.
Program biter.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Hocam program değil.
Oo bismillahirrahmanirrahim ya.
Bir dakika bir dakika dur bir dakika hocam. Bak
Reklama, reklama gidelim.
Ya niye reklama gidiyorsun?
hocam sen beni başka sunucularla karıştırma.
Bırak ya reklamı falan ya.
Hocam yapma, ben öyle senin enseye tokat vurduğun adamlardan değilim. O yalandan oluyor öyle şeyler.
Vurdum ya dün akşam.
Bir dakika hocam vurdun da bir daha denesene.
Yapma,
Sakin olmak var
Bir
yapma,
ya.
daha
Hocam bir dakika ya.
yapma.
Dur be hocam ya.
denesene hocam, nasıl konuşuyorsun? Ben sana yayın öncesi dedim ki hocam önce bir gireyim sonra
Ya bırakın bu muhabbeti.
Yani bir söz verdik ya.
sen konuş dedim.
Sen bir dakika.
Sen hocam ben efendilik yaptıkça sen Beni 8-10 yaşında veya
Hocam.
Şimdi bitti mi?
başka sunucular zannettin. Hocam bırak Allah aşkına.
Rasim sen yerine otur.
Dedim ki
Hocam sen.
Yok hocam.
Rasim gel ya, bir şey yok ya, ne
hocam önce ben bunu bir okuyayım dedim.
Otur yerine. Sen otur yerine.
alakası var ya?
Hocam
Ya gel
Hocam ben sana okuyayım
sen bana
be abicim ya.
dedim mi? Rica ettim mi?
Ya Rasim gelsene.
Diyorsun ki konuşalım.
hocam sen bana bir akıl
Ben
İş
Abicim.
öğrettin.
çığırından çıkmak üzere.
Hocam.
Sakin, sakin.
yapma hocam Allah bir
Hocam bak bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim
okuyalım.
Bak bak.
bana birisi derse ki programdan önce başka konuşuyorsun, burada başka konuşuyorsun derse ben
Dinle. Hocam.
Hocam bir dakika
de bunu derim.
Hayda.
ben sana ne dedim hocam? Ben onu mu dedim sana?
Söyleyeyim mi?
Bir dakika ben sana ne dedim?
Deme deme, hiçbir şey deme.
Dedim bir dakika Rasim. Ben dedim ki hocam ben önce onu gireyim.
Abicim yapmayın ya.
Aç, evet.
Lütfen söyleyeyim. Ben söylüyorum bugün Osimhen gel dedim. Lütfen dedim. Frene basalım hocam dedim. Galatasaraylar ekran başında dedim.
Tabii.
Ben hocam ben sana frene
Ben de dedim frene mi basacağım dedim.
Ya
bas der
Frene basmış halim bu
sen basma
miyim?
benim.
birine.
Ya hocam ben sana frene bas der miyim?
Ertemciğim niye uzatıyorsun?
Sinan abi özür dilerim.
Ver abicim şu, ver şunu.
Sinan abi özür dilerim. Ay, milletin gözünde şey duruma düşmek istemem ben.
Ya niye düşeceksin sen ya?
Ama sen beni önce düşürdün.
Hocam bir dakika.
İlk kurşunu sen attın.
Hocam ben seni hangi duruma soktum?
Söyleyeyim mi?
Ne zaman hangi duruma soktum ben seni?
Söyle, sen konuş, susarsan anlatacağım.
Bir dakika hep susarsan hep sen konuş.
Türkiye duydu.
Olmaz hocam böyle.
Dedin ya az önce.
Ya hocam.
Programdan önce başka konuşuyorsun. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Program tamam ben Dursun Özbek'e fazla dokunmayacağım demedim.
Hocam dokunabilirsin, varsa dokun ya.
Bir, dokunabilirim de. İki,
Bir dakika.
Öyle
Ya Özgür
Ama ben
ya
Özgür.
evet ben dedim ki hocam dedim ne olur dokunmayalım dedim. Söylüyorum.
ben ne dedim?
Söylemedim mi?
Ben ne dedim?
Bir dakika ben kendim söyledim sen demedin.
Onu anladım. Ben ne dedim?
Bak ben söyledim. Sen de hayır bana ne kardeşim dedin.
Ben ne dedim? Ben programdan önce konuşmayla burada konuşmanın farkı ne o zaman?
Tamam. Hocam çok fazla bak niye söyledim?
hocam şöyle oldu. Hayır bir dakika Ertem.
Abdülkerim abi bir saniye hocam. Ben burada dedim ki hocam önce bir açıklamalara girelim ondan sonra sen konuş
Hocam.
Tabii tabii tabii.
dedim. Bunda ne var? İki, evet buradan bütün Türkiye'ye söylüyorum. Hocam ne olursunuz dedim, rica ediyorum dedim.
Osimhen'in transfer günü bugün ya.
Hayır bir dakika ne olur dedim. Çok fazla şey yapmayalım dedim. Adamla konuştum.
Galatasaray'a.
Ne olur dedim. Hoca dedi ki hayır kardeşim ben Ahmet Çakar'ım dedi. Ben bunu söyledim sana.
Peki o zaman şu dediğin çelişiyor.
Sen ne?
Programdan önce nasıl konuşuyorsun, şimdi ne yapıyorsun? Demek ben programdan önce sana demişim ki tamam Dursun abi ben fazla dokunmayacağım mı dedim.
Hayır. Hayır hocam ben Dursun Özbek'in.
Ya ama o zaman niye beni bir yıpratmaya
O anlamda söylemiyorum.
Hocam
çeviriyorsun?
Ya niye uzatıyorsun Ertem'im?
Konuşmalarını önce
ben Dursun Özbek'in
Ya Ertem.
Osimhen'le ilgili söylemişimdir.
açıklamasını gireyim dedim hocam.
açıklamalarını önce verelim sonra sen.
Ertemciğim.
Dursun Özbek'in açıklamasıyla ilgili diyorum ben sana ya.
Ertem. Ertemciğim.